Evet arkadaşlar, bir tane ejder videosu çektim, bir de en baştan çekeyim. Yani cidden buradaki ejder sistemi kapmacalı, zor yani. Bakın süre müre diyor. Bakmayın şu an kimse yok. Normalde sabahtan bile oluyor. Ara ara böyle yekten tekten kimse olmuyor. Normalde var yani 3-5 kişi burada mutlaka olur. Yani sıkıntılı bir sistem. Tek C. Bir de VSX server tam sıkıntı. Durdurayım videoyu. O saniye gelince açarım. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi şeyi beklerken süreyi Borones'i de göstereyim size. Çöle Borones'te dev çöl kaplumbağası atıyor. Dakikalarını tam bilmiyorum da 15 dakika ve 30 dakika arası anımsıyorum. Şimdi birader bu da hemen ölüyor ama ejder daha kolay ölüyor. Gelen orospu çocuğu var galiba. Evet, bir tane var. Olur yani böyle tipler. Kaçınılmazdır arkadaşlar. Şimdi kase attı, orospu çocuğu ona düşer. Mutlaka ona bir şey düşecek de. Pusat düşmesin. Ne düşüyorsa düşsün. Şimdi görürsünüz videoda canlı canlı. Tamam. Pusat bende. Ananın amına soku 200'lü oymayı. Bir de dev çöl kaplumbağası geliyor. Ondan da pusatla oyma atıyor. Şöyle kuleye muleye de geliyor. Şu an kuleye gelmemiş. Boranes geliyor buraya da. Bütün bosslardan pusat, sandık mandık atıyor yani. Ama mesela kaplumbağadan kendi sandığını atmıyor. 9 kuyruktan pusat, oyma, sandık atmıyor. Bir oyma arada atıyor. Bazı bosslarda problem var. Ya VS'lik server'da geçmeyin. Yani orospu çocuğunu görüyorsunuz yani bir anda gelebiliyor. Sabah mabah fark etmiyor. Bunun bağımlısı olan çok. Çünkü eski bir VS'lik server. Düşen itemler de lazım oluyor. Bak biri daha geldi galiba orospu çocuğu. Bir şifreyi de kolay yaptık. Orospu çocuğu girerse şaşırmam. Yani yine ejderde açarım ben. Evet arkadaşlar, size bundan bahsediyorum işte. Bir anda geberirsiniz böyle.
Metinden düşen slotlar da vardı. Bir anda doldu.
Seviyorsan bir bak yüzüme demiştim sana.
Onu göstermek istedim. Can gidiyor yani.
Gerçeği saklama söyle yüzüme demiştim sana.
Ejder de vurmaya başladı.
Benimle çile çekeceksen sev demiştim sana. Gelir misin benimle ölmeye? Belki zaman yetmez sene sene. Hazır mısın dertlerimi bölmeye? Benimle çile çekeceksen sev demiştim sana.
Şunu atalım.
Olur ya bir gün düşersem içkiye, surat asma bana sarhoşsun diye.
Ejder kolay ölüyor. Boran eskiden daha kolay ölüyor.
Varsa ihtiyacın şu an içmeye, benimle kafa çekeceksen sev demiştim sana. Bir gün kara toprak beni basar bağrıma. Gelir misin mezarımın başına? Damla damla gözyaşlar yanaklarımdan. Mezarıma gözyaşı dökeceksen sev demiştim sana.
Evet, neler attı. Oyma attı. Bu oymalar 200'lü. 600 oyma attı. Bu sefer yarrak gibi attı. Bir tane, iki tane pusat attı. Yine orta. Temin iyi. Temin en iyisini atmıştı. Bu orospu çocuğu da bana mesaj attı. Kesersin değil mi diyor. 30 dakika süresi var Ejder'in. İbneliğine 30 dakika bekleteceğim orospu çocuğunu. <laughs> Ananı götünden sikeyim. Ejder atana kadar bekleteceğim orospu çocuğu. Zaten kıvrım da bitti orospu çocuğu. Amına kodum çocuğu ya. Orospu çocuğu ya. Neyse, videoyu kapatıyorum hadi eyvallah.